Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar, selamlar, sevgiler. Patisvisler hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kalbimize, yüreğimize, videomuza.
Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Saçlarını alttan alalım mı saçları biraz? Biraz kısaltalım ya.
Aynen.
Neyse bu girişten sonra.
Aynen.
Evet Mete, konumuz nedir?
Tabii neden bu kadar Davut'la ilgilendik? Çünkü konumuzla çok alakası var. <laughs> Evet.
Davut'un.
Ya biz ne yaptık? Davut'u analiz ettik. <laughs> Abi.
<laughs> Vay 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 Mete. Kapat kapat. Abi bundan sonra daha hiçbir şey söylenmez.
Aynen. Abi konumuz şu. SEO analizi nasıl yapılır Yaşar?
SEO analizi nasıl yapılır?
Evet abi. Abi aldım bilgisayarı.
Hı hı.
Getirdim sana ekranımı. Dedim ki şöyle bir sitem var benim.
Evet. Evet.
Abi ilk neye bakarsın SEO analizinde? Nasıl yaparsın?
Abi ya önce bir şöyle derim. Abi otur derim önce bir yanıma.
<laughs> Bir otur.
Gel abi otur derim.
Çayımızı söyleyelim.
Şimdi bir çayımızı bir alalım derim abi.
Aynen.
Gel derim, analiz yapacağız falan. Çayımızı, çorbamızı vesaire her şeyimiz okeyse. Tamam derim. Abi derim bak. Önce derim abi sen bilgisayarı getirdin ama önce derim şu ekranı bir sil derim önce.
<laughs>
<laughs> Abi öncelikle şu Mete. Senin hızı bir buna bakarım. Yani senin hızına bakıyorum.
Evet.
Siteyi yazdım, girdim.
Ki biz genelde toplantılarda da aynısını yapıyoruz. Yani ilk yeni marka toplantısında ilk açıp işte page speed'den.
Evet. Yani sayfaya ilk content'in gelme anı, gelme süresi ne kadar, düzgün bir şekilde yükleniyor mu?
Aynen.
Ve burada aslında beklenen kodlar vesaire var mı? Yani sitenin tamamen %100 yüklenip hazır olmasına geçen sürede bu akışta herhangi bir sıkıntı var mı? İlk ben buna bakarım açıkçası.
Aynen. Doğru. Çünkü oradan da aslında bayağı bir fikir veriyor değil mi abi? Yani sen şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun.
Evet. Hı hı.
Zaten siteye girdikten sonra da gerçekten oradaki bilgilerin aynısının desktop ya da mobilde patladığını görebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Hatta burada bununla alakalı tool'lar da var. Hem desktop hem de mobilden aslında belli başlı tool'larla biz bunları siteye bir kere yazarak buradaki analizleri bir çalıştırtırım.
Heh, evet abi. Hı hı. Evet, tool'larla ilgili biz bir video çekmiştik abi, araçlarla ilgili.
Evet.
O videomuzu da mutlaka izlemenizi öneririz.
Hı hı. Evet.
Kanalımıza girip araştırabilirsiniz. Peki abi tool'lara girdik. Mesela orada bir sürü bize ya çok öneri veriyor abi. Bir sürü öneri veriyor.
Evet abi.
Senin en çok dikkat ettiğin öneri hangisi abi?
Abi kesinlikle çok haklısın. Tool'lar bu kadar öneriyi veriyor. Yani bilgi çok ama ben hangi bilgiyi alacağım?
Çok. Aynen.
Hangi bilgiye ihtiyacım var? Valla açıkçası ilk etapta anahtar kelime analizine bakıyorum Mete.
Evet abi.
Teknik tarafı geçtikten sonra yani anahtar kelime analizi neden önemli? Öncelikle bu site hangi kelimelerde otoriteye sahip?
Trafik alıyor ya da almıyor.
Yani bir trafik alıyor, bir gösterim alıyor.
Hı hı.
Bir buna bakıyorum bu tarafta.
Aynen.
Çünkü bazen şunu da çok rastlıyoruz Mete. Hatta genelde bunu rastlıyoruz. Ya sitenin ana işi örnek veriyorum telefon ama daha çok trafik aldığı yer telefon arızalarıyla alakalı.
Mesela evet abi.
Hani dolayısıyla ya burada diyorum ki bir blog çalışması mı yapıldı, bir şey mi yapıldı? Hani burada nedir bu olay? Çünkü trafik alıyor musun? Alıyorsun ama kalitesiz bir trafik geliyor.
Kalitesiz trafik.
Yani senin odaklandığın trafik, oradan 100 trafik alacağına 5 tane cep telefonu kelimesinden trafik al ya da işte cep telefonu fiyatları kelimesinden al.
Aynen öyle.
Bu senin için daha değerli.
Daha değerli. Evet.
Yani odağa bir bakmamız lazım bu tarafta.
Aynen öyle. Doğru.
İlk ben buna bakıyorum.
Peki Mete, sen neye bakıyorsun?
Sonuçta bu dediğin şey çok önemli. Çünkü nereden trafik oluyor ediyor vesaire.
Hı hı.
Bir de şu var abi. Özellikle site içerisindeki o linkler kırık mı, 404 sayfaları vesaire fazla mı değil mi?
Evet. Hı hı.
Açıkçası buna da bakmak gerekiyor benim görüşüme göre.
Hı hı.
Ya çünkü bir sitede ne kadar çok hata varsa abi, hata kodu varsa o kadar kötü.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşün abi. Hani sen camı, duvarı kırık, pis bir yere giriyor musun abi?
Evet.
Ya muhtemelen Google botları da giriyor, bakıyor orası kırık, burası dökük.
Hayır abi. Köhne diyor burası. Terk edilmiş diyor.
Köhne, aynen abi. Diyor ki verin buna küspeyi. Ya küspe dediğimiz alıyor arka sıralara <laughs> atıyor.
Küspeyi. Google botlar acaba öyle diyor mudur? Mesela 100 tane bot giriyorlar. Ya verin şuna küspeyi. Ya da amirleri mesela siteye girmiyor.
Verin küspeyi.
Ya siz girin diyor. Site kokuyor zaten. <laughs>
Ya mesela hakikaten bir site yavaş açıldığında nasıl hani sıkılıp kapatıyorsak ya bu da aynısı abi.
Kesinlikle.
Mesela ne bileyim organik arama sonuçlarından bir gidiyorsun, aradığın sayfa bulunmadı.
Hı hı.
Ya herkes ana sayfaya dönüp içeri yani girip kategoriyi arayayım falan demez abi.
Evet.
Geri yapar. Bir sonraki site neyse ona geçer.
Abi yüklenir yüklenir açılmazsa ya YouTube'da da böyle ya videoya basıyorsun açılmıyor çıkıyorsun.
Çık. Evet abi.
Yani bekleme şeyin yok abi. 3 saniye 5 saniye falan bazı siteler göre inanılmaz.
Aynen.
Burada şeye bakmak lazım. Yani bunun sebebi ne?
Sebebi ne?
Görselden dolayı mı? Sitenin sunucusundan dolayı mı?
Hı hı. Aynen öyle.
Kullanılan yazılım dilinden dolayı mı?
Ya da oradaki içeriği mi kaldırdılar?
Ya da başka kodlar mı çekiyor? Nedir? Bunlara bakıp aslında temel en basit şey bu. Hani daha rakiplere vesaire geçmeden ya biz kendi dükkanımıza bakacağız önce.
Evet, hatta basit dedin abi. Bazen şu oluyor mesela.
Hı hı.
Adamlar şey yapmışlar. Siteyi arama motorlarını kapatmışlar. Aslında ilk buna bakmak, hatırlıyor musun?
Aa,
Öyle bir tane bir markada hani gelmiş de bize hiç trafik ya şudu abi kapatmışlar.
abi inanılmaz bir şey.
Yani ilk bakılacak mı?
Abi evet no index basmışlar.
İlk bakılacak yer yani gerçekten.
Ya abi inanılmaz yani.
Bunlar oluyor.
Ya sen çitleri çevirmişsin, kapı yapmayı unutmuşsun. Abi bütün müstakil evin tamamı şey çevrili, çit çevrili.
<laughs> Ya bir kuzenimiz var inşaat mühendisi. Kendisi de öyle mesela. Bir oda yapmışlar, kapı koymamışlar.
Kapı koymamışlar.
Sonra kırıp bir daha kapı yaptılar. Buradan ona selam olsun.
İşte o kapı abi kesinlikle ya o kapı ne biliyor musun Mete?
O evde oturmayın.
İşte Google botlarının girdiği o kapı o.
Evet, aynen öyle abi.
Yani o zaman ne oluyor biliyor musun? Mesela Uğur Dündar gibi geliyor tık tık tık. Ya site bey kapıyı açar mısınız?
Aşağı.
Bu site hiçbir şekilde muvaffak olamaz.
Olamaz abi. Gerçekten olamaz.
Olamaz abi.
Doğru. Abi evet yani hani anahtar kelimeler kadar, işte tool'lardan alınacak bilgilere kadar ya da işte sayfanın işte kırık linkler şunlar bunlar olmasının yanında başka neler geliyor abi aklına?
Evet. Hı hı. Valla en güzel tarafı aslında şu. Bu anahtar kelime analizinden sonra zaten rakipler ortaya çıkıyor.
Abi evet.
Yani zaten süreç aslında kendini devam ettiriyor ki zaten bu SEO araçlarında da bu arada bu analizler de zaten adım adım ilerliyor. Ama burada SEO uzmanının yapması gereken ne? O zaman biz bütün araçlara kendimizi sokalım. Yani arabayı servise verdin.
Yapalım edelim.
Serviste kimse senden muhatap olmuyor.
Evet.
Arabayı bıraktın. Kendi kendine bakar mı yağına tuzuna?
Bakar mısın? Bakmaz.
Bakamaz.
Aynen.
Verileri verir. Dolayısıyla SEO uzmanının burada yaptığı şey şu. Abi bak, senin olman gereken anahtar kelimeler ve şeyler bunlar.
Aynen.
Sebebi de senden aldığımız verilere göre, yani benim iş tanımım bu, benim en çok kar ettiğim durum bu. İşte ne bileyim ben bir emlakçıysam ben bu bölgelerde daha çok çıkmak isterim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü burada atıyorum bir villayı 50 milyona satıyoruz.
Aynen.
Bu daireleri işte 5 milyona satıyoruz. Dolayısıyla biz villa tarafına odaklanalım gibi.
Aynen.
Yani bizim burada strateji çiziyor.
Aslında strateji çizmesi gerek. Yani danışmanlık dediğim şey bu. Danışman olacak. Yani senin sorunun bu.
Tabii.
Gittin doktora, tespitin bu.
Hı hı.
Bundan sonraki tedavi yöntemimiz bu. Aslında çok birebir yani. Birbirine benziyor yani.
Kesinlikle. Yani SEO araştırsan 50 sayfa PDF atsın. Al, ne yapacaksın?
Aynen. Bazen bize atıyorlar mesela, marka atıyor mesela.
Al abi.
Ya biz işte şuradan şunu aldık.
E
Ya biz onun birincisi zaten ücretlisini kullanıyoruz.
ya tabii.
Hani ücretsiz olan versiyondan mesela gönder işte şu var bu var falan. Ya aslında önemli olan onu yorumlamak aslında.
Tabii. Ya stratejiyi aslında bu tarafta yapıyor. Sonra da rakipler. Yani çünkü biliyorsun Mete, SEO'da şöyle bir durum var. Biz üst sıraya çıkmıyoruz. Rakipler üst sıraya çıktığı için biz aşağıya düşüyoruz.
Abi evet.
Yani yükselen ben değilim, alçalan duvarlar.
Ya çok güzel bir mantık. <laughs> Doğal.
Yani dolayısıyla biz orada neden düştüğümüzü değil, rakiplerin neden çıktığını araştırıyoruz.
Ne yaptınız? Evet ki biz hep söylüyoruz abi gerçekten şey hani SEO bir kez yapılmalı, 6 ay yapılmalı gibi bir şey değil.
Evet.
Sürekli olması gereken bir şey.
Evet abi.
Çünkü sürekli dediğin gibi rakipler boş durmuyor. Sen yapmasan da rakipler sürekli bir şey yapıyor.
Hı hı. Evet abi.
Yeni güncellemede senden önce ayak uyduruyorsa dediğin gibi onlar çıkıyor.
Evet abi.
Sen düşmüş olmuyorsun aslında. Onlar senin yerini kazanmış oluyor.
Kesinlikle abi. Yani şöyle, sen mutfağını her gün temiz tutmak zorundasın.
Evet, yani Uğur Dündar'ın ne zaman geleceği belli olmaz sayısı.
<chuckles> Yani gerçekten yani işte orada bir tane kap birikti. Ya onu makineye atmadık. Bir tane daha birikti, bir tane daha birikti. Yani o günlük olarak günde birkaç defa yapılması gereken bir şey.
Evet. Yapılması gereken.
Çünkü SEO tarafında da şöyle Mete, biliyorsun günde 3 ve üzeri Google'ın en az, yani yılda 1000'in üzerinde olduğu için oradan bir çıkarım yapıyoruz.
Evet. İrili ufaklı.
İrili ufaklı güncelleme yapıyor. Yani bu ne demek? Artık şuna dikkat ediyorum, artık buna dikkat ediyorum, artık şöyle olun, böyle olun. Sürekli oturduğu yerden şöyle yapın, böyle yapın.
Direktifler.
Birini hatırlattı. Neyse.
<laughs>
Dolayısıyla abi bu adam ne istiyorsa bizim de sitelerimizi buna göre pozisyonlamamız gerekiyor.
Gerekiyor. Çünkü yani Türkiye'de en fazla trafiği Google'dan arıyoruz arama motoru olarak.
Evet abi.
Zaten burada düzenli bir şey yaptıktan sonra diğer arama motorlarından da aynı şeyler oluyor.
Evet.
O yüzden Google ne yapıyorsa takip etmek lazım abi.
Hı hı.
İrili ufaklı.
Evet.
Tabii bir de biz şeyi de savunuyoruz abi. Hani her şeyin bir doğrusu yok.
Evet.
Özellikle SEO tarafında bir doğrusu yok abi bunun.
Hı hı.
Bazen mesela markalar geliyor, diyoruz ki mesela bozmayın. Hani sonuçta bir şey yapmışsın.
Evet. Hı hı.
Belki bizim gidiş yolumuza ters olsa bile doğru olan o site için o.
Evet.
Onu devam ettirin. Hani bozmayın.
Evet.
Hatta temkinli yaklaşıyoruz. Ya bazen de gerçekten tamamen bizim stratejimizin dışında olduğu zaman da bozup sıfırdan yapıyoruz.
Tabii.
Daha iyi olabiliyor uzun vadede.
Ya bu SEO tarafında çünkü şöyle bir şey var Mete. Herkesin bir yoğurt yiyişi var. Bizim de ayrı, diğer ajansların da ayrı, diğer danışmanların da ayrı.
Evet.
Burada işe yarayan şey sizin için iyiyse, işe yaradıysa orada devam edin.
Evet.
Biz biraz bu noktadayız.
Aynen. Yani sadece backlink'te gidenler var. Sadece içeriye yoğunlaşanlar var.
Evet.
Sadece teknik tarafta işte ya kodlarla bir şeyler yapanlar var.
Evet.
Ya biz aslında bunun bütünleşmiş haline bakıyoruz gibi değil.
Doğru.
Bizim stratejimiz böyle yani.
Bir de Mete şöyle de bir şey var, hani onu da söyleyeyim. Mesela çıkan güncellemeler bazısı tamamen Amerika, yani ilk zaten orayı etkiliyor.
Aynen.
Yani bizim gibi ülkelerde mesela o güncellemelerin tamamı uygulanmayabiliyor. Yani biz her şeyi kuralına göre yapabilirsin. Yani ama bizim gibi aslında pazarlarda belki de bu etki etmiyor olabilir.
Doğru. Olabilir.
Bu güncellemeler tabii bunları da bilemiyoruz.
Yani
Çünkü Google algoritmasını
biraz daha orman kanunları geçerli olabilir bu konuda.
tabii aralarda böyle hani şeyler oluyor işte Yandex'in işte algoritması sızdı, yok Google'ın algoritması sızdı, şudur budur. Sebebi bu. Bir bakıyorsun lan o Pazarlarda böyle bir şey yokmuş aslında. Bu şu pazar için geçerliymiş.
Aynen.
Çünkü o pazarlarda atıyorum haber siteleri çok fazla spam yapıyordu. Spam güncellemesi sadece onlara gelmiş. Diğerlerine gelmemiş gibi bu tarz şeyler de olabiliyor.
Aynen.
Ve tabii burada son olarak Mete aslında geçtiğimiz site dışı analiz.
Evet abi. Evet abi, backlink çalışması. Tabii abi.
Hı hı.
Peki orada biz backlink çalışmasını nasıl yürütüyoruz? Yani çok kısaca böyle anlatır mısın abi?
Hı hı.
Biz şey mi yapıyoruz? Hani atıyorum bir tane programımız var. Domain yazıyoruz.
Hı hı.
Binlerce siteye o link balansı yapıyoruz.
Yok abi.
Biz böyle mi yapıyoruz abi?
Yok abi. Ya ben zaten bir onu yapan insandan, <laughs> bir de kriptoya bulaşan insandan haz etmiyorum abi.
İkisini aynı anda yapan.
O zaten abi o artık şey, o artık kir tutmaz artık o.
Allahu Ekber.
O kir tutmaz. O devam etsin. Onun yolu yol değil, o devam. Abi bak olay ne biliyor musun Mete? Şimdi biz abi her şeyi bir kere kurumsal olarak yapmak zorundayız. Biz site sahipleriyle, bizim önerdiğimiz site sahipleriyle iletişime geçiyoruz. Zaten şöyle de iletişimimiz var aslında. Bizim böyle bir markamız var ve bu şekilde bir backlink almak istiyoruz ya da yazı yazdırmak istiyoruz.
Hı hı.
Tanıtım yazısı olabilir vesaire. Bu tarz durumlarda anlaşma var. Çünkü bugün sana işe yarayan bir link yarın işine yaramaz olabilir.
Yaramayabilir. Evet.
Bugün fayda olan şey yarın zarar olabilir. Bunlar da karşılıklı iletişim olduğu için hepsinde hani burada pozisyon alabiliyoruz.
Yani 1000 tane böyle bir değerlik bir şey almaktansa iki tane 500 değerlik almak bizim daha çok şeyimizde olabiliyor açıkçası.
Hı hı. Evet. Valla ben bunu nasıl benzetiyorum biliyor musun Mete? Bir markamız vardı. Tabii ki de ismini paylaşmayacağım ama 60 bin tane backlink'i vardı bize geldiğinde.
Of.
Ve bu backlinkleri biz temizleye temizleye tabii biraz daha hem programlarla manuel vesaire 3000'e kadar indirdik. Bir yılımızı aldı. 3000 backlink'e indirdik. Sonrasında da burada işte faydalı olanları tutuyoruz, zararları çıkartıyoruz. Yani bunlar program mı kullanmış, ne yapmışsa. Ama ne oluyor biliyor musun Mete? Bir kere kirlendikten sonra
<laughs> İstersen 40 hamamda yıkan.
ya gerçekten öyle 40 hamamda yıkan, ne bileyim ben işte spa'ya gittim, abi şuna gittim, kese yaptırdım, masaj yaptırdım.
<laughs>
Abi sen yani çok zor. Google bir kere seni mimlemiş. Bazen şey diyoruz abi domain değişikliği yapalım. Yani bu böyle çıkmaz.
Olabiliyor. Evet abi.
Yani sen arabayı istediğin kadar toparla.
Çünkü tabii
Abi bu araba sana sorun yaratacak.
sorun yaratıyor.
Git abi işte Chevrolet'e bineceğine git abi 2025 model bir tane Clio'ya bin.
<laughs>
Yemin ediyorum daha iyi.
Daha iyi. <laughs> Daha iyi.
Başın ağrımaz gibi.
Aynen. <laughs>
Takipçi satın almak gibi o zaman bu.
Kesinlikle.
O da mesela çok
Biraz öyle abi, evet.
Kesinlikle abi. Yani profili kaybediyorsun abi. Yani artık o profil yeni bir profil açıp algoritmanın seni sıfırdan baz almasını istiyorsun. Çünkü adam biliyor ya bak bu daha önce böyle bir şey yapmıştı. Yani Instagram'da böyle çok güzel bir örnek abi.
Ya adın çıkmış 9'a inmez 8'e.
İnmez 8'e.
O yüzden biz o backlink stratejisini çok bizim kontrolümüzde olacak şekilde daha böyle profesyonel şekilde ilerliyoruz.
Evet. Kesinlikle. Biz burada daha sürdürülebilir ilerliyoruz. Mesela şöyle bir şey yok.
Sürdürülebilir aynen.
Biz abi bir markayla işte ya biz SEO'da zaten işte o markayla 3 ay çalışacağız. Backlink'i basalım çıkalım. Biz arttırdık mı arttırdık. Genelde şöyle şeyler görüyoruz. İşte trafiği şuradan şuraya arttırdık. Ne zaman? 2024 Kasım ve 2025 bilmem ne arasında. Ya kardeşim peki 2025'ten sonra ne oldu bu bir?
Peki şimdi ne oldu? Aynen.
Önce ne oldu bu iki?
Ne oldu?
Yani o zaman ben de bir fotoğraf çekeyim abi.
Yani fotoğrafta sadece belli bir kadraj alayım. Aa diyorum bu mükemmel bir fotoğraf. Abi bunun etrafı şusu busu.
Aynen.
Hani
Ya kumar gibi herkes kazandığını söyler tabii.
herkes yükselişi paylaşıyor orada.
Kaybettiğini söylemez yani.
Ama genel şeye bak yani trende bak yani bu site zarar görüyor mu görmüyor mu? Aksine ben şeyi daha çok seviyorum. Bir anda zıplayan sitede mesela asla sevmem. Ha, çalışma yapmaya başladık.
Kesinlikle abi. Hani
Bir ayda inanılmaz gidiyor veriler. Ya abi bir dakika yani olmaz.
ki mesela bizim biliyorsun abi hani markaların büyük bir kısmı mesela çok büyük güncellemelerde hepsi başarıyla çıkıyor. Nedeni şu abi.
Evet.
Çünkü istediği şeyleri düzgün bir şekilde adım adım çıkıyor.
Ama adım adım çıkıyor. Yani yükselen bir trend var. Bu trendde çıkıyoruz.
Aynen.
Hani alçalan duvarlar <laughs> Ama mesela rakibe bakıyorsun.
Alçalan <laughs>
Rakip bir anda böyle şahlanmış.
Tabii.
Mesela 3 ay var. 3 ay sonra 0.
Sıfır. Abi bu nasıl bir şey ya?
Böyle yani.
Hani ya bir de sen işini bugün ya yarın kapatmak için kurmuyorsun abi.
Abi kesinlikle.
Yıllarca yapmak istiyorsun.
Ya ben onu insanlığa benzetiyorum Mete.
O yüzden evet bu riske girilmez ya.
Hani hep tişörtler giyiyorlar ya bak böyle. Adam önce bir sürünüyor, kalkıyor, şey oluyor, eline bir şey oluyor, en son doğruluyor.
<laughs> Aynen. Evrim.
İşte SEO bu abi.
SEO bu doğru. Tam olarak öyle gitmesi gerekiyor.
Ya sen yani yani atıyorum yılan gibi sürünüyordun, yılan kalktı böyle duruyor. Zaten bir garip de oluyor yani.
Aynen.
Yılan nasıl öyle duruyor lan öyle?
Peki abi son olarak da şeyden bahsedelim. Bütün bunları anlattık.
Hı hı.
Güzel. Hani nasıl bir analiz yapıyoruz? Gidiş yolumuz nasıl? Bence fikir vermiştir.
Evet.
Bir de biz yeni tanıştığımız markalara ücretsiz SEO analizi yapıyoruz zaten.
Evet. Evet.
Yani marka geliyor mesela diyor ki ya bizim SEO ihtiyacımız var.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz abi? Hemen yetkileri alıyoruz. Mesela yetkileri almamıza bile gerek yok. Sadece bize domaini vermeleri yeterli.
Evet.
Biz o domainden aslında güzel böyle belki de hani bazılarında 30 slaytlık, bazılarında 80-90 slaytlık iyi markalarda hani daha fazla trafiği olabilme ihtimali olan markalarda analiz yapıyoruz.
Hı hı. Evet abi.
Ya bunu da direktörlerimiz, ekip liderlerimiz anlatıyor.
Abi dışarıdan da belli oluyor zaten ya.
Evet yani şey de çok güzel. Aslında adamın check-up'ını yapıyorsun. Yani markanın check-up'ını yapıyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki bak burada burada problemleriniz var. Biz bu problemleri düzeltiriz diyoruz.
Evet.
Bu tamamen ücretsiz abi.
Bu ücretsiz ve bu çok da etkileyici oluyor. Halbuki bu bizim için çok kısa sürede meslek hastalığı.
Etkileyici.
Bize hemen bir girip bakarız yani.
Meslek aslında tabii. Tabii.
Ha nedir ne değildir işte yönlendirme var mı şudur budur.
Aynen.
Bu çok önemli ya.
Evet ya. Evet ya bunu sunumlaştırıyoruz ve sonrasında zaten ya o markaların ya büyük bir kısmına devam ediyoruz aslında.
Hı hı.
Çünkü bir stratejimiz var, analizimiz var, stratejimiz var.
Kesinlikle abi.
O yüzden biz gerçekten SEO analizine bayağı bir önem veriyoruz diyebiliriz.
Abi kesinlikle ben burada esnaf olduğumuzu düşünüyorum Mete gerçekten.
Evet kesinlikle abi doğru.
Yani şöyle sen bir kuru, ya biz kuru yemişçi olsak bir giren birisine abi kabağım yeni geldi buyur.
Aynen abi.
Şeyin ucuyla, kaşığın ucuyla al abi.
Bir çitle. <laughs> Bir çitle abi.
Ya da işte abi ben bir şarküteriyim abi zeytinim yeni geldi iki tane hemen batırır veririm abi.
Vereceksin. Abi vereceksin bak. Vermemen diye bir şey olamaz ya.
Ben marka olarak neyi sorması lazım? Abi helal et.
<laughs> Genelde öyle oluyor zaten ya.
Zeytini yiyorum helal et. Ya abi analizi aldım helal et. Tamam ya diyorum helal hoş olsun al analizini hadi.
Bazı markalar mesela analizi alıyor sonra uygulamaya çalışıyor mesela. Yani bu öyle bir şey değil abi.
Ya abi o ne biliyor musun? Çakallık abi o.
Çakallık.
Ha böyle markalarda tabii ki de var mı? Var.
Ver.
Hani onlar da tabii herkes baş tacı.
Canları sağ olsun.
Ya sıkıntı değil ya analizi alabilir miyiz? Ya normalde paylaşmıyoruz ama kardeşim alabiliriz. Sıkıntı yok.
Onlara tek şey ne yapıyoruz abi? Semih Cenk'ten canın sağ olsun YouTube linkini gönderiyoruz.
Evet abi.
<laughs>
Hani öyle abi yani. Yani şöyle ben sana yemek tarifi verince sen yapabiliyor musun?
Aynen öyle.
Yani al al tarif burada.
Tarif burada yap yapabiliyorsun.
Al abi şey davutlu Sezar salata yap abi.
Tabii ki de bunları biz paylaşıyoruz ve çok da güzel oluyor bu tarafta. Sonrasında bizim gidiş yolumuzu aslında görüp bu marka daha sonra bizimle çalışmaya zaten başlıyor.
Evet.
Hani %90 burada başlıyor.
Ki markaların çoğu zaten şeyi görüyor abi. Zaten analizimiz var. Nasıl gidiş yolumuz var.
Evet. Evet.
Hatta timeline çıkarıyoruz abi. Hafta hafta ne yapacağımız bile belli.
Evet. Hı hı.
Yani aslında biz bu SEO analizinden gerçekten SEO'da başarı hikayesine giden yolu güzel bir şekilde çizebiliyoruz.
Hı hı. Peki Mete, sana şunu sorayım. SEO analizi yapmak isteyen markalar neye başvursun abi?
Lütfen abi. Abi hello@roipublic.com ya da
Hı hı. İngilizce olarak söylüyorum. hello@roipublic.com. Şu aşağıda zaten çıktı.
ya bu şey güzel hani külliye ağzıyla İngilizce konuşma abi çok iyi ya.
<laughs> Ya herhalde şantiyelerde galiba hani.
<laughs> Ya sadece domaininizi yazın.
Hello.
Biz analiz yaptırmak istiyoruz deyin.
Evet.
Biz görüşelim. Böyle bir ihtiyacınız varsa hemen hızlıca organize olalım diyelim.
Hı hı.
Teşekkür ederim abi.
O halde ya Mete çok teşekkürler. Çok değerli bilgiler verdin.
Abi ben de sana teşekkür ederim. Çok değerli bilgilerdi. Hani ya bu bilgiler <laughs> bir yerde bulunamaz. Sadece bu videoda bulunur abi.
<laughs>
O yüzden kendinize iyi bakın. Başka videoda da görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.